Tekme tokat saldırdılar. Ellerine geçirdikleri sopalarla darp ettiler. O anlarsa bir cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerin adresi Isparta. 6 Mart Caddesi'ndeki Halı Sarayı önünde gece saatlerinde 25 yaşındaki Ertuğrul Samet Candere bir grubun saldırısına uğradı. Henüz nedeni bilinmeyen bir sebepten dolayı çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Bir grup 25 yaşındaki gence tekme tokat saldırdı. O gruptaki bir şahıs eline geçirdiği sopayla Ertuğrul Samet Candere'ye vurdu. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Candere, yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Polis ekipleri tarafından olayla ilgili yapılan soruşturmada darp olayını gerçekleştirdiği belirlenen bir kişi gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Öte yandan polisin olayla ilgili soruşturmasının devam ettiği öğrenildi. Darp edildikten sonra hayatını kaybeden sanayi esnafından Ali Candere'nin oğlu olan Ertuğrul Samet Candere için bugün cuma namazına müteakip Dere Mahallesi'ndeki Mekke Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Merhuma dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah sizlerden razı olsun.
Cenaze namazına Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, 6. Bölge Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Ahmet Tural ve Candere ailesinin sevenleri katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Kılınan cenaze namazının ardından Ertuğrul Samet Candere toprağa verildi.